Sevgili izleyiciler, Şehrin Nabzı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firmamız var? Hep birlikte izliyoruz.
Şehrin Nabzı ekibi olarak kendi alanında birçok başarıya adım atmış bir firmaya konuk oluyoruz. Ve yanımızda Erkan Bey var. Merhaba Erkan Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Erkan Topuz, psikoloji danışmanım. on beş yıldır eğitim sektörünün içerisindeyim. Bu binamızda on üç adet derslik var. Bir tane seminer salonumuz var. üç adet de etüt salonumuz var. Öğrencilerimizin rahat bir şekilde ders çalışabileceği.
Kaç kişilik bir çalışma ekibiniz var ve bu ekibi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yaklaşık on kişilik bir ekibimiz var. Bu çekirdek kadromuz. Bunun dışında değişik illerden ve üniversitemizden hocalarımız gelip ders anlatıyorlar. Dikkat ettiğimiz en büyük kriter öğrenci memnuniyeti. Biz çünkü yetişmiş bir kitleye eğitim veriyoruz. Dolayısıyla onların tespitleri bu noktada belirleyici oluyor. Öğrenci memnuniyeti sağlayan bütün hocalarımızla çalışıyoruz.
İleriye yönelik hedef ve projelerinizden bahseder misiniz?
Kurum olarak bu, öncelikle bu başarılarımızı daha üst seviyelere çıkarmayı düşünüyoruz. Her geçen gün kendimizi yenilemeye çalışıyoruz. Bu manada e, bu yıl, geçen yılda yapmıştık. Bu yılda bağımsız halk ilişkiler birimleriyle anlaşıp öğrencilerimizi telefonla arattırıp kendimizi bir nevi denetlettiriyoruz. Bu şekilde olunca ilerleme kaydediliyor. İleride de bu faaliyetleri biraz daha arttırmayı düşünüyoruz. Teknolojiyi eğitime biraz daha yansıtmak istiyoruz. Bu şekliyle.
Öğrencilerinizin sizi tercih etme sebepleri nelerdir?
Öğrencilerimiz öncelikle kadroyu çok önemsiyor, haklı olarak. Bizi tercih ederken kadromuzu tanımak istiyorlar. Biz onlara tanıtım dersi yapıyoruz. Zaten üniversitede özellikle gidip tanıtım standları açıyoruz. Orada da kendimizi tanıtma imkanları buluyoruz. Ve çok deneme yapıyoruz. yedi farklı yayın evinden otuz dört adet deneme sınavı yapıyoruz. Artı bu deneme sınavlarını e, sınıf ortamında çözüyoruz. Canlı yayında bu çözümleri dinleyebiliyorlar. Ayrıyeten sosyal paylaşım sitesinde de yayınlıyoruz. Böylelikle öğrenci istediği yerde bu deneme çözümlerini e, dinleyebilme, izleyebilme fırsatı buluyor.
Bizlere kalite politikanızdan söz eder misiniz?
Kalitemiz insan merkezli bir anlayışımız var. İnsanı merkeze alıyoruz. Öğrenci memnuniyeti, az önce de bahsettiğim gibi öğrenci memnuniyeti bizim için esas. Ee, kaliteyi bu şekilde kontrol ettiriyoruz. Bağımsız halkla ilişkiler birimlerimizin aramalarının neticesinde gelen sonuçlara göre e, politikalarımızı, e, yapacağımız planları o, o şekilde vermeye çalışıyoruz. Bu da zaten otomatikman bizi ileriye taşıyor. Çünkü kursu en iyi tanıyan öğrenciler. Derse girenler onlar. E, kursumuzun fiziki imkanlarından faydalanan onlar. Dolayısıyla kursu bizden daha iyi tanıyorlar. Onlardan gelecek e, yönlendirmeler doğrultusunda kaliteyi arttırmaya çalışıyoruz.
İki yıllık süreçte birçok başarıya adım attınız. Peki bu başarının sırrı nedir?
Bu buraya kadar bahsetmiş olduğum şeyleri alt alta topladığınızda eşittir bu sonuç ortaya çıkıyor. İyi bir kadronuz varsa, öğrencilerin sorularını birebir çözebiliyorsanız, onlara iyi bir çalışma ortamı sağlamışsanız etüt salonları şeklinde ve yedi farklı yayın evinden özgün otuz dört denemeyle onları muhatap etmişseniz eşittir başarı geliyor.
Peki sektörünüzde ne gibi sıkıntılar var ve siz bu sıkıntıların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Yani kurum olarak tabii eğitim sektörü dinamik bir sektör. Ee, sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Öğrenci e, ilgi ve istekleri her an değişebiliyor. Sınav sistemindeki bazı değişikliklere çabucak ayak uydurup sistemimizi ona göre planlamamız gerekiyor. Fakat bunlar olağan sorunlar. Bunların üstesinden arkadaşlarla bir araya gelerek ortak akıl yöntemini kullanarak aşmaya çalışıyoruz.